Merhaba arkadaşlar, Sevda Balaban Mutfakta YouTube kanalına hoş geldiniz. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız eğer kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlere haliyle yemek yapmayacağım. Şöyle dışarıdayım. Bugün e, randevum vardı, diş randevum. Torium tarafına geldim. İstanbul Aydın Üniversitesi'ne. E, şimdi biraz işlerim bittikten sonra hem video yapmak istedim, hem günlük vlog yapmak istedim, hem Torium'u gezmek istedim, hem Decathlon'a falan bakacağım. Öyle biraz sizlerle gezerken sizlerle de video yaparak paylaşmak istedim. Evet, bakalım bizi neler bekliyor, Torium'da neler var, fiyatlar nasıl, iyi mi, uygun mu? Buyurun birlikte gezelim. Evet arkadaşlar, bakın ben şöyle çıkıyorum. Ee, ilk önce biraz Torium'u gezeceğim, daha sonra Decathlon'u gezeceğim. Sonrasında metrobüse binip eve geçeceğim. Şöyle ana kapısından girelim. Decathlon zaten biliyorsunuz alt katında. Ama biz öncelikle e, üst, üst katını gezeceğiz. Mağazaları gezeceğiz. Bakalım fiyatlar nasıl. Her şey hayat pahası da. Öyle hem bana da yürüyüş olsun arkadaşlar. Evet. Evet. Torium'un girişinden geçelim bakalım. Evet, daha önceden Torium'u gördüyseniz öyle bir mağaza. Evet. Şöyle üst katından başlayalım. Şu karşıda Media Market var. Siemens var. E, mağaza daha yeni açıldığı için e, ilk müşterilerden gibiyiz. Şuradan hemen üst kata doğru çıkalım bakalım. Evet, bir Rossmann'a girip bakalım bakalım. Evet arkadaşlar, Rossmann'da bir dip boyasına bakayım dedim ama maalesef benim boyam da hiçbir yerde yok. En son zaten internetten almıştık. Ee, dip boyasını ben saçımı kendim yapıyorum. Sarısı için kuaföre gidiyorum. Ee, o sarı varken dip boyayı nasıl yapıyorsun diyeceksiniz. Vallahi oluyor bir şekilde. <laughs> Çok da güzel oluyor. O yüzden şimdi ona bakayım dedim, onu bulamadım. O yüzden diğer yerlere, diğer mağazalara bakayım, gezeyim neler var neler yok. Şöyle bir üst katı daha çıkalım. Ayakkabılar filoya bakacağım. Ee, yazlık sandaletler belki indirime girdiyse. Allah'a çok şükür her şey var ama yine bir fiyat bilgisi almak istiyorum. Bakalım neler var. Burası da yeni açılmış bir mağaza herhalde. Balonlarla süslemişler.
Evet arkadaşlar, yani şöyle bir bluz hiç de güzel değil. Kolları böyle fırfırlı. Üstte nasıl durur bilmiyorum. sekiz yüz yirmi dokuz lira. Yani bu ne ya? Yani üçlü slipler dört yüz lira. Yani çok fazla pahalı ya. Yani burası bir H and M mağazası. Fiyatları görüyorsunuz. Bir Waikiki mağazasına girelim bakalım. Evet arkadaşlar. Bakın Waikiki mağazasındayım. Ee, şimdi erkek tarafındayım. Şöyle bir fiyatlara bakıyorum. Buradan bayan kısmına geçeceğim. Keten yapmışlar kumaşlar. Bunlar çabuk kırışan kumaşlar oluyor. O yüzden keten ben pek tercih etmiyorum. Ama mağazanın geneli şu şekilde. Evet, filo mağazasına geldim. Bir de filo mağazasını gezeyim. Şöyle kısa kısa. Fiyatları şöyle siz de görün. Yani artık devir o kadar değişti ki yani. Bakın bin sekiz yüz lira şu spor ayakkabı. iki bin dört yüz lira şu. Yani artık bin liralar, iki bin liralar hiçbir şey oldu gerçekten. Paranın değeri maalesef kalmadı. Şuradan da kendimize ama görünmüyoruz. Bir merhaba diyecektik. Evet. <laughs> Şuradan da kendimize bir merhaba diyelim. Yani sezon daha değişmemiş. Yavaş yavaş değiştiriyorlar. Ee, o yüzden ben böyle biraz sandalet bakayım dedim ama sandalet de bulamadım. Anne tarzı var. O da bizim tarzımız değil. Neyse, devam edelim. Decathlon'a gidelim bakalım. Şurada hemen beş M Migros var. Ee, bir Decathlon'a bakmak istiyorum. Bir Decathlon'a bakalım. Evet, tabii ki Decathlon'a gelmiş bulunuyoruz. Şuradan hemen inelim. Dikkatli bir şekilde. Evet. Decathlon ve hoş geldiniz diyorlar. Teşekkür ederiz, hoş bulduk. Bakalım burada neler var. Şuradan başlayalım. Burada bakın çantalar mevcut. Buraya sandalyeler koymuşlar. Evet, sırt çantaları.
Buraya çadırları koymuşlar. Malum deprem oldu. Hepimize çok ama çok geçmiş olsun gerçekten. Ee, evet, çadırlar burada. Bizim çadırımız var. Şöyle küçük bir çadır bizimki de böyle. Ama bizimki dört kişilik herhalde. Ee, bakın bir artı bir çadırlar. Büyük çadır bunlar. Bu kadar büyük bence gerek yok. Ama e, alanlar da var haliyle. Çocuk için sandaletler var bakın. En azından buranın malları çok kaliteli, çok güzel oluyor. Şöyle baksanıza. Bakın bakın boy boy yapmışlar. Büyüklü küçüklü. Ne tatlı duruyor değil mi? Yani küçük. Evet. Burada her şeyi bulabilirsiniz. Zaten biliyorsunuzdur. Şurada spor aletleri. Böyle scooterlar. Bakın. Evet. Biz Asya için aldık scooter. Ve tabii ki benim çok istediğim bir reyon. Paten reyonu. Yani şurada iki bin altı yüz doksandan K D V dahil başlayan fiyatlarla diyor. Evet bakın. Artık beş bin lira. Yani şöyleleri beş bin lira. Tabii malzeme kalitesine göre de fiyatlar değişiyor. Şu tarafa bakalım. Şurada bir iki bin altı yüz doksanlık bir fiyat var. Çok büyük ayaklar için o. <laughs> Evet. Hmm. Yani artık eşim nereden alacak bilmiyorum ama böyle şurada iki bin iki yüz ellilik bir fiyat var. Bunlar da güzel yani. Evet. Şöyle açık renkliler var. Ya ben böylelerini pek uygun görmüyorum. Çünkü ayak buradan çıkıyor, buradan çıkıyor. Böyle fışkırıyor gibi oluyor. Çok aslında çirkin bunlar. Şu uygun. Yani şöyle bağcıklı, hem kemerli hem cırt cırtlı olan uygun. Yani böyle sadece kemerli olanlar bence hiç güzel değil. Ben öyle sevmiyorum. Evet. Evet, Asya'ya da zaten paten baktığımda ona da bağcıklı bakacağım. Kendime de bağcıklı istiyorum. Eşim inşallah bana bağcıklı alır. Ama onun dışında bakın ne hangi bölüme geldik. Ve tabii ki spor aletleri. Biliyorsunuz ki ben de spora başladım. Şöyle fiyatları da göre göre gidelim.
Ee, Salı, Perşembe günleri spora gidiyorum. Akşamları bir saatte olsa bize iyi geliyor. Ee, önceden yüzmeye gidiyordum biliyorsunuz. Fakat yüzme şimdilik tadilatta. O yüzden şöyle bakın, spor aletlerinin olduğu bölümdeyim. Evet. Ve tabii ki bisikletler. Benim bisikletim var. Kasklar. Bisiklet kaskı bunlar herhalde. Ee, benim bisikletim var. Asya'nın bisikleti yok. Oğuz'un da bisikleti var. O yüzden Asya'ya da bisiklet e, bakacağız. Ee, inşallah bu yaz hepsini, bisikletiydi, pateniydi. Benim patenimdi. İnşallah hepsini ayarlayacağız. Allah bir mani vermezse. Evet bakın. Tabii ki yüzücü gözlükleri. Şöyle bakın. Oğuz bana bir gözlük aldı arkadaşlar. Ee, böyle değil. Böyle burnu kapatmıyor. Sadece gözleri kapatıyor. Ama inanır mısınız yani yüzümü o kadar böyle bir vakum yaptı ki daha kullanmak nasip olmadı. Bakın. Bu markanın e, görebiliyor musunuz? Bu markanın gözlükleri de aslında çok güzel. Ee, fakat benim eşim bana e, yurt dışından sipariş verdi. E, yurt dışından. Normalde çoğu kişi bakın şöyle bir gözlük kullanıyor. Bu gözlükten kullanıyor. Orada yüzenlerin hepsi şöyle. Bu, bu da su geçirmez. İlk öğrenenler için bunu tavsiye zaten ediyorlar. Ben eşime dedim böyle bir şey mi alalım falan diye. O da bana ben sana sipariş vereceğim dedi. Ee, o yüzden yurt dışından sipariş verdi. Bu, bu boydan biraz daha büyük. Böyle çapı. Ama öyle bir vakum yapıyor ki ama suda göreceğiz. İşte gözlüklerde bakın bu şekilde. Evet. Boneler. Yüzücü mayoları. Bakın havlular artık. Aklınıza gelebilecek paletler. Bizim paletimiz de var. Ee, biz e, yıllar önce Keşan'da taşındığımızda deniz kenarına çok yakın olduğu için palet seti almıştık. Hatta bakayım buradan almıştık, Decathlon'dan. Ama o paletler burada var mı bakalım, çok yıl geçti. Bakın mayolar, yüzücü mayoları. Ablam mayo da soruyordu. Bakayım. Bunun arkası güzel. Ben böyle şöyle bakın görebiliyor musunuz? Şöyle sırtı çapraz body'leri falan çok seviyorum. Birkaç tane body'm var öyle. Ee, gerçekten bana da çok yakışıyor yani. Evet, şurada mayolar, bikiniler. Artık benim ilgi alanım yüzmek biliyorsunuz. Evet, şu şekilde.
Farklı maskeler var. Yüzmeyle ilgili komple yüzünü kapatıyor ama ben böyle taraftar değilim tabii ki.
Numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.
Paletler burada ama biz palet takım almıştık. Ee, şnorkel, gözlük, palet öyle takım almıştık. Şimdi böyle şey şey koymuşlar bakın. Lastikli olarak koymuşlar böyle. Ama biz böyle bir çanta içerisinde, file çantada paketli almıştık. Yani şu an onu göremedim. Görseydim gösterecektim size. Evet, gezdik. Şimdi çıkalım artık. Yavaş yavaş evimize gidelim. Şöyle mağazayı yukarıdan siz de görün. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ben Torium'dan çıktım. Diş işlerimi hallettikten sonra e, Torium'a gezmeye gelmiştim. Decathlon'da özellikle gezmek istedim. E, gezdim bakalım. E, şimdi metrobüse doğru gidiyorum. E, metrobüsle Avcılar yapacağım. Avcılar'dan da Bahçeşehir yapacağım. E, minibüse bineceğim. E, beni izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ediyorum. Öncelikle hepimize çok geçmiş olsun. Allah bir daha yaşatmasın diliyorum. Ee, umarım zor günler bizi beklemez. Yani zor günlerdeyiz zaten ama daha zoru inşallah olmaz diyorum. Evet, beni izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirim için de zil tuşu var. Basarsanız çok sevinirim. Güzel videolarla, gezmeli videolarla, farklı vloglarla ve tabii ki mua, efsane lezzetli yemeklerimle sizlerle tekrar tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.